Ağlar ağlar gözyaşımı silemem, hazan mevsimindeyim ben gülemem. Yusuf Yakup'un nazenini yetiği, bu hasretle yaşanır mı bilemem. Ağlar ağlar gözyaşımı silemem, hazan mevsimindeyim ben gülemem. Yusuf Yakup'un nazenini yetiği, bu hasretle yaşanır mı bilemem. Bir hüzün çekti Kenan'ın bağrına, bir ateş düştü Yakup'un hanına. Dediler ki Yusuf'unu kurt kapmış, hazan vurdu Yakup'un baharına. Dediler ki Yusuf'unu kurt kapmış, hazan vurdu Yakup'un baharına. Ağlar ağlar gözyaşımı silemem, hazan mevsimindeyim ben gülemem. Yusuf Yakup'un nazenini yetiği, bu hasretle yaşanır mı bilemem. Ağlar ağlar gözyaşımı silemem, hazan mevsimindeyim ben gülemem. Yusuf Yakup'un